Birlikte şunu söylüyor. İnsan sadece felsefe yoluyla dinden çıkmaz. İnsan ilim yoluyla da dinden çıkmaz. Onu dinden çıkartan bazı saikler vardır. Mesela diyor, e, insanlar fıkıh öğrenir, değil mi? İslam hukuku, İslam fıkıh öğrenir ki, e, ilmihal öğrenir ki ilimleri artsın, e, marifetleri artsın, takvaları artsın. Ama fıkıhçıların birçoğunun diyor dinde gevşek olduğunu görüyoruz. Halbuki ilim onları daha müttaki kılmaları gerekiyordu. Orada kendisi de fakih olduğu için bu, bu, bunu herhalde söyleme cesaretini kendinde görüyor. Şimdi diyor biz ne diyeceğiz? Yani e, fıkıh kötü müdür diyeceğiz, birileri dinde gevşeklik gösteriyor. Dolayısıyla tarih kelamcı bir dönem zirveye çıkmış da e, daha sonra dinden dönmüş kelamcılar da olur. Mesela İbn Ravendi böyle bir adamdır. Mülhittir, İslam felsefesi geleneğinde önemli bir adamdır. Sufiler var, muhaddisler var. Yani dinden çıkan vahiy katipleri bile var arkadaşlar. Dolayısıyla bunları referans alarak siz hakikate karşı çıkamazsınız diyor. Ama diyor ilim uğraşanların e, onların yanılmalarının nedeni bazı